Herkese yeniden merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün mayasız, tel tel ayrılan yumuşacık katmer tarifi vereceğim. Yapımı çok kolay, püf noktalarıyla birlikte anlatacağım. Videoyu baştan sona kadar dikkatlice izlemenizi tavsiye ediyorum ve hemen yapımına geçiyorum. Yoğurma kabının içine altı su bardağı unu aldım. Bir tatlı kaşığı da tuz ilave ederek karıştırıyorum. Kullandığım bardak her zaman kullandığım gibi iki yüz mililitre, yani klasik su bardağı. Şimdi yine aynı bardakla iki buçuk su bardağı ılık su ilave edeceğim. Suyu kontrollü olarak ekleyeceğiz. Benim unum tam olarak iki buçuk su bardağı su aldı. Bu miktar değişebilir. Unun kalitesine göre, markasına göre. Dediğim gibi azar azar kontrollü olarak ekleyin. İkinci bardağı eklerken suyu dökmüştüm. <laughs> Şimdi tekrar görünce e, gülümsetti beni. E, evet, azar azar suyu ilave ediyorum. Ele yapışmayan yumuşak bir hamur oluncaya kadar yoğuracağım. Hamur biraz toparlandıktan sonra masanın üzerine alacağım. Bir tezgahın üzerine de alabilirsiniz. on dakika boyunca pürüzsüz olana dek yoğuracağız. Biraz un serptim. Şimdi hamuru alıyorum. Bu şekilde dediğim gibi on dakika boyunca yoğuracağım. Hamuru ne kadar iyi yoğurursak ve iyi dinlendirirsek hem güzel açarız hem de e, yumuşak olur. Yani bu güzel sonuç alabilmek için önemli bir nokta. Dediğim gibi iyi yoğuralım lütfen. Evet, hamur pürüzsüz bir kıvama geldi gördüğünüz gibi. Şimdi bezeleri ayırmadan önce dinlendireceğim. Yoğurma kabının içine alarak üzerine örterek de bekletebilirsiniz. Ya da böyle bir buzdolabı poşeti içine koyarak da bekletebilirsiniz. yirmi dakika boyunca dinlenmeye alıyorum hamuru şimdi. Dinlenmiş olan hamuru sekiz parçaya ayırıyorum. Benim kullanacağım tava büyük. Bu nedenle sekiz tane büyük gözleme yapacağım. Eğer küçük tava kullanacaksanız on parçaya ya da on iki parçaya da ayırabilirsiniz. Ayırmış olduğum parçaları beze haline getiriyorum ve un serpmiş olduğum tepsiye diziyorum. Tekrar yirmi dakika daha üzerini kapatarak dinlendireceğim. Üzerini yine temiz bir poşetle kapatıyorum. Poşet kullanmamdaki sebep şundan: bütün pencereler, balkon açık, daha çabuk kurumasına sebep oluyor üzerine bir havlu ya da bir bez örttüğümüzde. Bu nedenle poşet daha iyi oluyor bu durumda. Yani yazın genelde bu şekilde kapatarak bekletiyorum.
Bezelerden bir tanesini alıyorum. Biraz un serpiyorum. Üzerine de un serpeceğim yapışmaması için. Ve merdane ile açıyorum. Merdane ya da oklava kullanabilirsiniz. Ben ikisiyle de açma şeklini göstereceğim. E, oklava kullanmak bana daha kolay geliyor açıkçası. Merdaneyi çok fazla sevmiyorum. Açabildiğimiz kadar açacağız. Ne kadar e, çok açarsanız, ne kadar büyütürseniz o kadar iyi. Hamur güzel dinlendiği için ve iyi yoğurduğum için çok kolay bir şekilde açılıyor gördüğünüz gibi. Açabildiğim kadar açtım. Daha küçük bezeleriniz olursa daha küçük açacaksınız demektir. İlk defa yapacaksanız on bezeye ayırarak da yapabilirsiniz. Evet, şimdi açmış olduğum hamurun üzerine sıvı yağ ve tereyağı karışımından gezdiriyorum. Tereyağını erittim. Sadece eritilmiş tereyağı ya da sadece sıvı yağ da kullanabilirsiniz. Yağın her tarafına gelmesini sağlıyorum bu şekilde. Fırça yardımıyla da yayabilirsiniz. İki tarafından ortaya doğru katlıyorum. Katladığım kısımlara yağdan sürüyorum. Ee, ve tekrar katlama işlemine sıvı yağ sürerek e, devam ediyorum. E, kare bir e, görünüm bırakacağız en son. Yani dikdörtgen de olabilir. <laughs> Videonun bu kısmına kadar geldiyseniz yoruma herhangi bir emoji bırakırsanız ya da görüş ve önerilerinizi belirten bir cümle ya da kelime yazarsanız sevinirim. Bu şekilde bana destek olarak videolarımın daha fazla kişiye ulaşmasını sağlamış olursunuz. Tüm bezeler bitinceye kadar aynı işleme devam ediyorum. Un serperek bezeyi açıyorum. Açabildiğim kadar. Üzerine yağdan sürüyorum ve yağlayarak katlama işlemine devam ediyorum.
Her bir bezeyi açarak yağladım, hazırladım. Üzerlerini tekrar örttüm bir bezle kurumamaları için. Şimdi ilk hazırladığım bezeden başlayarak e, açabildiğim kadar açıyorum. Yalnız ince olmayacak. E, tavanızın büyüklüğüne göre açabilirsiniz. Şimdi ben iki tanesini açarak hazırlıyorum. Bunlar pişerken diğerlerini aynı şekilde hazırlamaya devam edeceğim. Orta ateşte her iki tarafını da çevire çevire pişiriyorum. Burada dikkat etmeniz gereken bir taraf piştikten sonra diğer tarafı da kızartıp hemen almamak. İçinde güzelce pişmesi için kısa süreli aralıklarla çevirerek pişirmek. Alt taraf kızarmaya başladıktan sonra çevirmeden önce çok az üzerine fırçayla yağdan sürüyorum. Ay, yine gitti güneş.
Evet, katmerlerin hepsini pişirdim. Hatta pişirme aşamalarını çok fazla kesemedim. Ee, çok güzel kızarmışlardı çünkü. Pişme aşamaları sanki terapi gibi. Yani bana öyle geliyor. Şimdi e, size çıtırlığını ve yumuşaklığını da göstereceğim. Zaten anlamışsınızdır diğer görüntülerden. Gördüğünüz gibi tel tel oldu katmerler. Yapımı da çok kolay. Ee, dediğim şekilde püf noktalarına uyarsanız çok kolay bir şekilde yapabilirsiniz. Denemenizi kesinlikle tavsiye ediyorum. Denerseniz de yorum bölümüne olumlu olumsuz dönüşlerinizi mutlaka bekliyorum. Videonun da sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone değilseniz abone ol butonundan hemen abone olabilirsiniz. Butonun yanındaki zil işaretini tıklarsanız, yani bildirimleri açarsanız da yeni videolarımdan hemen haberiniz olur. Ayrıca videoyu görmesini istediklerinizle de paylaşabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın. Başka tariflerde ve videolarda görüşmek üzere.